Yasemin Hanım.
Buyurun hanım.
Merhaba, nasılsınız?
İşler bitince iyi oluyoruz.
Değil mi? Yorulduk yine her zamanki gibi.
Evet. Yani.
Allah'tan haftaya bitmesine son bir günümüz kaldı. Bugünü saymıyoruz tabii ki.
Evet. Rahat rahat kafa dinleriz. 2 gün yemek yok.
İnşallah. <laughs> Evde de çıkıyor ama yapacak.
Yemek yok. Evde yemek bile yemiyorum. Yemekten artık yapa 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 yapa.
Bıktığımızdan değil mi?
Yemekten usandık yani. Yemek yemekten usandık yani.
Yemek yapmaktan, içinde olmaktan.
Aynen.
Sağlık olsun bakalım.
Buyurun.
Neler yaptığımızı soracaktım. Siz benden önce davrandınız.
Burada domates çorbamız var. Kepçeyi tak koymadım içine.
Mis gibi arkadaşlar, az önce içtik sıcak sıcak.
Ondan sonra yağlı makarnamız var. Salçalı makarnamız var.
Salçalı makarnamız.
Ve etli biber dolmamız var.
Of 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 of.
Yiyenlere herkese afiyet olsun. Yanında da olmazsa olmazın yoğurdumuz var.
Yoğurdumuz var. Yoğurtlarımızı porsiyonlamıyoruz arkadaşlar. Saat erken olduğu için. Sulanmasın diye. <coughs> Burada da şöyle gösterelim. Karışık bir tencere daha dolmamız var. Kenarlarında neden boşluk var diye soracaksınız. Biz birkaç yere daha yemek gönderdiğimiz için pişenlerden gönderiyoruz. Burada da pişiyor. Gördüğünüz gibi. Bu kürdanlı olanlar da karışmasın diye. Onlarda soğan yok. Soğan yemeyen bir amcamız var. Onu ayrı yapıyoruz. Karışmasın diye de kürdanla mühürlüyoruz. Belli etsin diye. Değil mi Yasemin Hanımcığım?
Evet, ben azıcık şöyle dinleneyim birazcık. Ha.
Evet, biraz bir dinlenelim. Birazdan arkadaşlar yemeğe gelirler.
Evet.
Onlar gelmeden bir biraz.
12'ye çeyrek kala yetişirler. Saat kaç daha var? 15 dakika olur. <laughs>
Allah'tan biz tam 12'den önce yemek vermiyoruz. Peki, kolay gelsin bize Yasemin Hanım. Yarın yeni video ile inşallah görüşmek üzere.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay.
<laughs>